Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine önemli bir konuyla birlikteyiz. Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Türkiye'nin PKK'nın silah bırakma süreci, İmralı görüşmeleri ve yeni anayasa tartışmalarıyla kritik bir döneme girdiği bu süreçte Rûdaw Barzani'nin Rûdaw ekibi gazetesi DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'la Ankara'da parti genel merkezinde özel bir röportaj gerçekleştirdi. Bakırhan 11 Temmuz'da gerçekleştirilecek olan silah bırakma töreninde meclise düşen rolü Öcalan'ın mesajından Kürt Birliği'ne kadar birçok konuda önemli başlıklarda açıklamalarda bulundu bu başlıklarla ilgili olarak. Tuncer Bakırhan PKK'nın silah bırakma kararının İmralı'da PKK lideri Abdullah Öcalan ile yapılan görüşme sonrası şekillendiğini söyledi. Sayın Öcalan bu süreçte savaşın durmasını, silahların ortadan kaldırılmasını ve demokratik siyasetin önünün açılmasını istedi diyen Bakırhan, PKK'nın bu çağrıya olumlu yanıt vererek 11 Temmuz'da silah bıraktığını. Bakırhan bundan sonra artık en büyük yük Sayın Erdoğan'ın, hükümetin ve meclisin omuzlarına biniyor. Onların da artık bazı somut şeyler söylemesi gerekiyor ifadelerini kullandı. Bugün zaten 51 kişilik komisyon Numan Kurtulmuş Başkan, Meclis Başkanımız Numan Kurtulmuş Başkanlığı'nda toplandı. Sadece İYİ Parti 3 kişilik milletvekilini vermediği için 48 kişilik bir komisyonla başladı zaten. Evet, silahsızlanmanın sürecinin kalıcı olması için mecliste özel bir komisyon kurulması gerektiğini vurgulayan Bakırhan, bu komisyonun silah bırakanların durumu, hukuki düzenlemeler ve cezaevleri gibi konularda yol gösterici olacağını söyledi. Bu iş mecliste çözülür, komisyon kurulmalı, partiler temsilci göndermeli dedi. <clears throat> Bakırhan sürecin yalnızca Kürtlerle devlet arasında değil, tüm Türkiye'yi kapsayan bir barış süreci olması gerektiğini belirtti. Sadece Kürtlerin ve iktidarın barışı olmasın, içinde Alevilerin, gençlerin de olduğu bir Türkiye barışı olsun diyerek geniş bir toplumsal mutabakata dikkat çekti. Röportajda Kürtlerin yaşadığı diğer bölgelerle ilişkiler de gündeme geldi. Rojava'nın sürecin doğal bir parçası olduğunu belirten Bakırhan, çözüm sürecinin oraya da olumlu etkisi olacağını söyledi. Kürdistan bölgesi hükümetinin de süreçte olumlu ve destekleyici bir tutum sergilediğini belirterek Kürdistan bölgesi iyi bir rol oynadı dedi. Bakırhan çözüm sürecinin cezaevindekileri siyasetçilerin serbest kalmadan başarıya ulaşamayacağını vurguladı ve Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Leyla Güven ve diğerleri serbest bırakılmazsa bu süreç eksik kalır vurgusu yaptı. Rûdaw Ankara temsilcisi Şevket Herki'nin DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'la yaptığı röportaj ve sorular. Rûdaw soruyor, Türkiye'de önemli gelişmelerin yaşandığı, önemli görüşmelerin yapıldığı ve kamuoyunda PKK'nın silah bırakma töreni yapmasına dair beklentinin olduğu ve bunun gerçekleştiği görülüyor. Öte taraftan yeni yasa tartışmaları, meclis komisyonunun kurulduğunu gibi konularda gündemin önemli başlıkları arasındaydı. Bütün bu gelişmeleri paralel olarak DEM Parti heyeti de İmralı Adası'na PKK lideri Öcalan'la bir görüşme daha gerçekleştirdi. Sayın Bakırhan, öncelikle hoş geldiniz. Tuncer Bakırhan, teşekkür ederim. Siz de merkezimize hoş geldiniz. Ayrıca Rûdaw izleyicilerini, çalışanlarını da selamlıyorum. Rûdaw, sizinle sahada çok fazla karşılaşıyoruz aslında ama sanırım ilk kez röportaj için birlikteyiz. Tuncer Bakırhan, evet, birçok kez bir araya geldik ama ilk defa birlikte röportaj yapıyoruz. Rûdaw, ilk olarak gündemin en sıcak başlığıyla başlamak istiyorum. Malumunuz olduğu üzere partinizden bir heyet İmralı Adası'nı ziyaret etti ve burada Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirildi. Öcalan'ın sürece ilişkin PKK'nın silah bırakma sürecine ilişkin son mesajını paylaşabilir misiniz? Tuncer Bakırhan, evet. Orada gerçekten çok önemli bir süreç var. <clears throat> Hepimiz bunun tarihi bir süreç olduğunu biliyoruz. Savaş 40 yıldır devam ediyor. Hem Kürtler hem de devlet açısından büyük kazanımları var. Sayın Öcalan bu süreçte savaşın durmasını, silahların bırakılmasını, silahların ortadan kaldırılmasını ve demokratik siyasetin önünün açılmasını istiyor. Bu çağrısını kendi partisine yani PKK'ya da iletti. PKK da bu çağrıya yanıt verdi. PKK'nın yanıtı tarihi bir adımdı. Sayın Öcalan'ın talebi doğrultusunda artık silah bırakacağız dediler. Kendi kongrelerini toplandılar ve bıraktılar. Kongrede alınan kararlar şöyle açıklandı. 11 Temmuz'da silah bırakma töreni yapılacak denildi, yapıldı. Biz de orada olacağız. Hem Kürdistan bölgesinde bulunacağız hem de bu meseleye tanıklık edeceğiz. Bulunduk mu olduk. Türkiye'den siyasi temsilcileri, parti temsilcileri, emekçiler, kadın ve gençlik örgütlerini de davet edeceğiz. İnşallah bu süreç kazası belası tamamlanır ve sağlıklı bir şekilde ilerler diyor. Sayın Öcalan şunu söylüyor. Silah 30-40 yıl önce reel sosyalizm döneminde önemli bir araçtı ama artık o rolünü tamamladı. Çünkü Kürt halkı büyük bir mücadele verdi. Büyük bir örgütlük oluşturdu. Artık hem Kürtler hem de onların haklarını tanıyor. Belki şimdiye kadar hukuki ve siyasi düzeyde yeterli adımlar atılmamış olabilir. Ancak artık devletin içinde milliyetçi kesimler, yani MHP gibi Milliyetçi Hareket Partisi bir Kürt halkı vardır diyor. Onların hakları konuşuluyor. İnşallah silah bırakma töreninden sonra meclis bu konuda önemli bir rol üstlenecek ve özel komisyon kurulacak. Kuruldu 51 kişilik ama 48 İYİ Parti vermediği için kişi 48 kişiyle Numan Kurtulmuş başkanlığında yapıldı biliyorsunuz. Meclisteki partiler bu komisyona temsilci gönderir. Hem siyasi hem hukuki açısından ne gerekiyorsa yapılır, yapıldı. Silah bırakma töreninin 11 Temmuz'da olacağı söylendi, yapıldı. Açıkçası ben de bu törende Öcalan'ın yazılı ve görsel bir mesajını paylaşıp paylaşılmayacağını da merak ediyorum. Bu yönde bir çalışma var mı? Öcalan da törende bir mesaj olacak mı? Kuşkusuz ki bir mesaj olacaktır. Zaten PKK'da mesaj olmadan böyle bir şey yapmayacaklarını belirtmişti. Sayın Öcalan'ın bir mesajı olması gerekiyor. Mesajının olabileceği yönünde de biz duyumlar aldık. Bu yönde açıklamalar yaptık. Mesajı da şimdiye kadar söyledikleri üzerine olacaktır. Demokratik siyaseti ve yolunu partiye ve devlete gösterecektir. Biz de mesajını merak ediyoruz. Silah bırakma töreni esnasında bu mesajı görmeyi umuyoruz diyor. Oldu hepsi. <clears throat> Mesaj video şeklinde paylaşılacak. Evet, büyük ihtimalle diyor. Video olacağını düşünüyorum. Zaten video oldu. Heyetiniz İmralı'dan döndükten sonra sizinle de bir toplantı yapıldı. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüştünüz. Cumhurbaşkanı ile hangi görüşmeler, hangi konular, görüşmeler hangi konular konuşuldu? Tuncer Bakırhan, <clears throat> doğrusu gündem Kürt sorunuydu. Heyetimiz Sayın Erdoğan ile görüştü. Bu görüşmeden önce İmralı'ya gittiler ve Sayın Öcalan'a 200 saatlik bir görüşme yaptılar.
Muhtemelen Öcalan'ın mesajını oraya götürecekler. Şimdiye kadar binlerce toplantı yaptık. Halkımızın taleplerini ona iletebilirler. Belki yol haritası üzerinde bazı tartışmalar yaparlar. Bundan sonra artık en büyük yük Sayın Erdoğan'ın hükümeti ve meclisin omuzlarına biniyor. Onların da artık bazı somut şeyler söylemesi, yapması gerekiyor. Şimdiye kadar PKK var, silah var diyorlardı. 11 Temmuz'dan sonra onların sorun olarak adlandırılıp bu konuda ortadan kalkıyor. Artık top hükümette Kürtlerin hukuki ve siyasi hakları, dil hakkı, cezaevleri, kayyum sorunları gündeme gelecek. Yani madem PKK silah bırakıyor ki bize göre bu iyi bir karar, artık demokratik adımlar atılmalı. Halkın bu sürece inancı var. Türkiye'de geziyoruz. Türkler, Araplar, Kürtler, herkes artık barış olsun istiyor. Ama şimdiye kadar iktidarın pratiği değildi. Bu meseleye pek inançları yoktu. Hükümetin bundan sonra halkın güvenini kazanması lazım. Bunun için de demokratik adımlar atması gerekiyor. Şimdi mesela 300-400 bin kişi cezaevlerinde, eş başkanlarımız tutuklu, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız tutuklu. Halkın iradesine kayyum atanmış. Buna bir çözüm bulunması lazım. Şimdi halk korkuyor, taleplerini sosyal medyada, basında dile getiremiyor. Bunu söyleyen Tuncer Bakırhan. Bu işlerin bitmesi ve bir çare bulunması lazım. Diğer yandan muhalefetin belediyeleri de ellerinden alıyorlar. Halk bize soruyor. Madem barış var neden böyle oluyor diyor. Biz de diyor ki sadece Kürtlerin ve iktidarın barışı olmasının içinde Kürtlerin de Alevilerin de gençlerin de olduğu bir Türkiye barışı olsun. Kürt ve Türk sorunu masaya yatırılsın. Komisyonlar ve meclis bunun üzerinde çalışsın. Kürt dili, Kürtlerin hakları için diğer yandan Alevilerin de talepleri var. Rûdaw soruyor, 11 Temmuz'da yapılacak törene dikkat çektiniz. Açıkçası herkesin gözü bu törene, neredeyse bütün dünyanın merakla beklediği bir gelişme. Bu törene ilişkin elinizde detaylar var mı? Kaç PKK gerilla silah bırakacak? Silahlar yakılacak mı? Başka bir tarafa mı teslim edilecek mi? Cevap edilen pek çok soru var aslında. Doğrusu biz ayrıntıları pek bilmiyoruz. Biz misafiriz, misafir olarak çağrıldık. Muhtemelen merasimde yaklaşık 30-40 civarı PKK militan silah bırakacak. Bıraktı zaten. Bu bir başlangıç. Bundan sonra eğer hükümetin iyi niyeti olursa yavaş yavaş o silahları bırakanların sayısı artacak. Artık daha büyük kitleler halinde PKK'lı silahlar, militanlar silah bırakacak. Ama bunun için de yasaların çıkması lazım. Silah bırakanlar ne yapacak? Nereye gidecek? Orada ne kadar kalacaklar? Hepsi bu toprakların insanı ve buradan gitmişler. Anne babaları burada. Onlar için de bir şeyler yapılması lazım. Ama bu bir başlangıç. Bundan sonra sürecin yavaş yavaş geleceğine inanıyorum. Rûdaw, Türkiye'de Kürt sorunun diyalogla çözümü, silahsızlanma, çatışmaların bitmesi için geçmişte de pek çok girişim oldu. Çözüm çabaları 1993 yılına dayanıyor. Bu çabalar her defasında başarısızlıkla sonuçlandı. Bu sefer daha mutlu olduğunuzu düşünüyor musunuz? Tabii her ihtimalle. Biz kendimize, halkımıza inanıyoruz. Bu 3-4 ay halkın içindeyiz. Bu sefer inancımız daha fazla. Çünkü Orta Doğu'daki tüm gelişmeleri görüyoruz. Tehdit ve tehlikeler var. Bu tehlikelere karşı en büyük güvence demokrasidir. Türkiye'de bunu iyi biliyor. Yani Orta Doğu ya Orta Doğu gibi olacağız ya da demokratik bir ülke olup Türkiye'nin sorunlarını çözeceğiz. Bu sefer inancımız fazla çünkü biliyoruz ki hükümetin de devletin de buna ihtiyacı var. Hepimiz yorulduk, devlet yoruldu, aileler yoruldu. Bu 40-50 yıldır devam eden bir savaş var. Herkes artık bitsin istiyor.
Bu savaş Türkiye ekonomisi için de kötü. Geçimini sağlayamayanlar da savaşın bitmesini istiyor. Onlar da savaşa harcanan paranın kendi ekmek ve zeytin paraları olduğunu çok iyi biliyor. Onların parası bu savaşa gidiyor. Bu kez sadece bizim değil herkesin inancı var. Bu yönden inancımız var ve çok büyük. Biz siyaset yapmıyoruz. Takiye yapmıyoruz. Bu kez çözülsün istiyoruz. Provokasyonlar yok mu? Evet var. Burası Türkiye, Orta Doğu. Bu yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Dilimize, sözlerimize, pratiklerimize çok dikkatli olmalıyız. İnşallah bu kez başarılacağına inanıyorum. Burada sürece halktan çok ciddi destek var. Elinizde Diyarbakır Merkezi Rawest Araştırma Merkezi'nin saha çalışması var. Buna göre Türklerin %65'i, Kürtlerin ise %81'i bu sürece destek. Bu halk desteği nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, bu da çok önemli. Zaten halkın desteği olmazsa biz ne yapabiliriz? Hükümet de buna bakıyor. Başlangıçta bazı tereddütleri vardı ama Rawest gibi araştırma merkezleri ve diğerleri halk arasında bazı araştırmalar ve anketler yaparak halkın da bu meseleyi desteklediğini gördüler. Hükümet de artık görüyorsunuz çizgiye geldiği bir şey. Milletin içinde olduğu ve yardım ettiği şey başarılı olacaktır. Milletin yardım ve iyisi inancını da artırıyor. Doğruyu söylüyorsunuz. Sizce muhalefet halkın bu desteğini görüyor mu? Sürece ilişkin Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaklaşımını nasıl değerlendiriyorsunuz? Doğrusu CHP'nin tavrı başlangıçta çok iyiydi ve İmralı heyeti 3-4 kez onunla görüştü. Karşılıklı ziyaretlerimiz oldu ama son zamanlarda üzerlerine çok itildi. Belediyelerine el konuldu, kayyum atandı, üzerindekiler baskılar devam ediyor üzerlerindeki. Bu yüzden bazı tereddütler oluştu. Dün yine oraya gittik. Bir heyetimiz onlarla görüştü. İmralı heyetimiz belki birkaç gün sonra onları bir kez daha ziyaret eder. CHP'nin desteği çok önemli. Şu an birinci büyük parti kabul etsek de etmesek de onlar bu işe destek verirse daha iyi ve daha hızlı yürür. Bu yüzden onların masada olmasını, onlarla oturması, fikirlerini almasını istiyoruz. Duruşları çok kötü değil biliyorsunuz. Onların içinde milliyetçi, ulusalcı kesimleri var. Yönetimleri şimdiye kadar iyiydi. Sürecin karşısında durmadılar, destek oldular. Bu iyiydi. Sadece de CHP değil, Türkiye'deki tüm parti örgütleri bu işin içine katmak gerekir. Süreç ne kadar çok olursa o kadar kolay olur. Destek ne kadar çok olursa o kadar başarılı olur. Bu yüzden hükümetle görüşürken şunu söylüyoruz. Bu bizim de AK Parti'nin süreci değil. Hepimizin, tüm Türkiye'nin süreci. Bu yüzden Türkiye'de herkesin dahil olması lazım. Kapı herkese açık olmalı. Bu yönde hükümetin eksiklikleri var. Muhalefet bu işini de tutmak istiyor. Biz de sözlerimizi, isteklerimizi, değerlendirimizi hükümete söylüyoruz. Rûdaw 11 Temmuz'da yapılacak törenle küçük bir grup PKK gerillasının silah bırakması bekleniyor. Bıraktılar. Diğer PKK'ların tamamen silah bırakması ne zaman gerçekleşecek? Özellikle silah bırakacak olan PKK'ların akıbetiyle ilgili plan var mı? Bunlar Türkiye'ye dönebilecek mi? Kürdistan bölgesinde mi kalacaklar? Alternatifler üzerine bir çalışma yapılıyor mu? Tuncer Bakırhan, şimdi muhtemelen devletin bir hazırlığı vardır. Dünyada her yerde silah bırakılır. Sonrasında iki taraf arasında barış olur. Bunun prosedürleri var. Şimdiye kadar savaşların ardından barışın sağlandığı 56 tecrübe gördük. Bazıları başarılı oldu, bazıları devam ediyor. Ama başarılı olanlar iyi çözümler buldular. Silah bırakanlar sosyal ve siyasi hayata katıldılar. Evlerine geldiler, siyaset yaptılar, normal vatandaş oldular. Haklarındaki davalar kalktı, sürece yardımcı oldular. Şimdi böyle olması gerekiyor. Silah bırakanlar mecburen gelecekler. Ama başlangıç olarak silahlarını bırakmaları gerekiyor. Biz de iktidarın ve devletin niyetini göreceğiz. Eğer onlar da samimi olursa bütün silahlarını bırakırlar. Bizim yol temizliği dediğimiz şey yapılacak. Bu yüzden meclis komisyonu çok önemli olduğunu söylüyoruz. Çünkü bu iş mecliste olur. Eğer komisyon hızla kurulursa ki burada rol meclis başkanına düşüyor. Bu komisyonda bu konuların da konuşulması gerekiyor. Silah bırakanlar ne yapacak? Nereye gidecekler? Biz vatanlarına dönmelerini istiyoruz.
Ailelerinin yanına, arkadaşlarının yanına gelsin. Sayın Öcalan da böyle söylüyordu. Barış olduktan sonra kim gelir, kim gelmez, kim yurt dışına gider? Bunların üzerinde çok durmamız lazım. Bizim derdimiz barışın sağlanması. Diğerleri prosedürdür, çok önemli değil. Detaydır ve detaylar üzerinde çok durmamız lazım. Durmamamız lazım. Ama inanıyorum ki örgüt de silah bıraktıktan sonra hükümetin tavrına, hükümetin silah bırakmaya karşı yaklaşımına bakacaktır. Yani yine söylüyorum, eğer hükümet samimi olursa, ben 30-40 yıldır siyasetin içindeyim, çok şey gördük. Birçok süreçte gördük. Eğer hükümet samimi olursa PKK da samimi görünüyor. Söylem ve pratikler böyle görünüyor. Sayın Öcalan'a çok hızlı cevap verdiler ki dünyada hiçbir şey böyle olmamıştı. Dünyada silah bırakma kararı arasında örgütler bölündü. Bazıları silah bıraktı, bazıları bırakmadı, bazıları devam etti, bazıları geldi, bazıları gelmedi. Tam olarak bitmedi. Bu kez Türkiye'nin bir şansı var. Çünkü Sayın Öcalan var. Onun iradesi hem partisi içinde hem de Kürt halkı içinde tanınıyor. İnanıyorum ki hükümetin tavrı da bu konuya hızlı bir çözüm bulacaktır. Yavaş yavaş da olsa artık bir sorumluluk hükümette. Mecliste kurulması planlanan komisyona değindiniz. Meclis komisyonu bazı görüşmelerin yapıldığını biliyoruz. Komisyon konusu ne aşamada kurulacak, komisyon işlevi, içeriği, rolü, misyonu, yani yasal düzenlemelerin yapılmasına katkısına ilişkin değerlendirmeniz nedir? Kuruldu biliyorsunuz. 52 kişi, 3 kişi İYİ Parti'den gelmedi. 48 kişi şu an. Yani Numan Kurtulmuş başkanlığında yapıldı ilk toplantı. Meclis Başkanı'nın partilerle görüşmesi gerekiyordu. Görüştü. Komisyon için önerilerini aldı. Biz de önerilerimizi kendisine ilettik. Yani Numan Kurtulmuş'a CHP önerilerini göndermiş. Sanırım Meclis Başkanı bu görüşleri toplayıp bir formül üzerinde çalışacak. Komisyonun adı, içeriği, nasıl bir rol olabileceği, yetkisi ne kadar olacağı, yasalaştırma, meclisten yetkisi hepsi birer konu. Ad belirlendi biliyorsunuz. Bu yüzden bir araya getirilsin diyoruz. Çünkü her şey meclise bağlı, çözümün adresi meclis. Meclis Başkanı bugünlerde bizim grup başkan vekillerimize de üzerinde çalışıyor. Komisyona gelecek partilerin görüşlerini topluyoruz. Bir formül çıkaracağız. Herkesi toplayacağız ve eğer tüm taraflar formüle evet derse o zaman çalışmaya başlayacağız diyor. Silah bırakanlar için ne yapılacak? Onlar için nasıl bir yasa olması gerektiği, cezaevleri, kayyumlar, diğer konular için ne yapılacak? Ekonomi içinde, çünkü bu aynı zamanda bir ekonomi meselesi. 100 yıldır Kürt coğrafyasında ekonomik faaliyet ve hizmetler yok, iş yok. Eğer mesele çözülürse bu konular üzerinde de çalışmamız lazım. Komisyon konusunda meclis başkanı çalışıyoruz diyor. Yani kuruldu zaten. Silah bırakma merasiminden sonra da muhtemelen bu çalışma daha hızlı devam edecektir diyor ama zaten kuruldu. Rûdaw, gündemin önemli konu başlıklarından biri yeni anayasa. Türkiye'de bütün siyasi taraflar mevcut anayasanın darbe ürünü bir anayasa olduğunu ifade ediyor. Yeni anayasa özellikle Kürtlerin talepleri konusunda elinizde bir taslak var mı? Kürtlerin ana dil meselesi başta olmak üzere talepleri yeni anayasada nasıl yer alacak? Şimdiye kadar hükümetle yaptığımız görüşmelerde, Öcalan hükümetle heyetimizin yaptığı görüşmeler bu konu gündemimize gelmedi. Çünkü henüz erken, daha önce de söyledim, çözülmesi gereken pek çok sorun var. Adım adım ilerliyorsunuz yani. Evet, adım adım, anayasa son adımdır. Yani önce barış ve çözüm, sonra Kürtlerin haklarının anayasada tanınması. Diyelim ki dil, yerel demokrasi. Türkiye'nin diğer sorunları hepsi anayasa konularıdır. Anayasa ihtiyaç var mı? Evet, gerekli ve şu an ekmek su gibi yeni bir anayasa ihtiyacı var. Ama şimdi değil, henüz başlangıç adımındayız. Anayasa en sorumlusu sadece bizim söylememiz ve istememiz de olmuyor. Muhalefetin istemesi lazım, halkın istemesi lazım, halkın anayasa yapımında yer alması, fikirler almalı. Anayasa da gündeme gelecektir ama şimdi değil, şu an gündemimizde yok.
Rojava konusuna da değinmek istiyorum. Biliyorsun sürecin en önemli ayaklarından biri Rojava. Siz görüşmelerinize bu konuya nasıl değiniyorsunuz? Sizce Rojava da bu sürecin bir parçası mı yoksa Rojava ayrı ve bağımsız bir başlık olarak mı değerlendiriyorsunuz? Tuncer Bakırhan, DEM Parti olarak fikrimiz net ama bu süreçte Rojava nerede dersen şüphesiz Rojava'nın buraya da etkisi var ama oranın kendine has özellikleri var. Nasıl Diyarbakır, Ankara diyorsak orada Kamışlı ve Şam var. Yeter ki süreç iyi yürüsün, buranın oraya da etkisi olacaktır. Ama orası başka bir nokta, başka bir ülke. Burada işler iyi giderse bunun da oraya etkisi olacaktır. Burada işler iyi giderse bunun Kürdistan ve Irak'a ve Rojhelat'a da etkisi olacaktır. Biz bunu devlete de söylüyoruz. Kürtler sizin düşmanınız değil. 10-15 yıl öncesine kadar Kürdistan bölgesinin kendileri için bir tehdit olduğunu söylüyorlardı. Şimdi Kürdistan bölgesinin ilişkileri Türklerin 304 yıllık komşusu olan devletlerden daha iyi. Biz onlara her zaman diyoruz. Bakın Kürdistan bölgesi için de böyle diyordunuz. Şimdi ilişkileriniz iyi. Onlar da ilişkilerinizin iyi olduğunu söylüyor. Rojava için de aynı şey geçerli. Onlar Türklerin ve Türkiye'nin düşmanı değil. Haklarını almak istiyorlar. Oradaki halk hakları için savaşmış ve bir statü elde etmek istiyor. Kısacası burada işler iyi giderse oraya da etkisi olacaktır. Çözüm için de daha kolay olacaktır. Türklerin yaklaşımı Türkiye'nin yaklaşımı da iyi olacaktır. Gördüğünüz burada süreç başladı. Biliyorsunuz daha önce tank ve toplarla hastanelere, okullara saldırılıyordu. Ama o da durdu. Bu da iyi bir şey. Bazen bize soruyorlar kazancın ne oldu diye. Biz de diyoruz Rojava'ya yönelik operasyonlar durdu. Bu da iyi bir şey. Şüphesiz birbirini etkiliyorlar. Rojava'yı sordum. Dilerseniz bir soru da Kürdistan bölgesine ilişkin bir soru sorayım. Kürdistan bölgesi ve ilişkileriniz olduğunu, Süleymaniye ve Erbil'i ziyaret ettiğinizi biliyoruz. Süreç boyunca Kürdistan bölgesi hükümetin rolüne ilişkin değerlendirmeniz nedir? Sürecin başından beri Kürdistan bölgesi iyi bir rol oynadı. Söylemleri, pratikleri bu sürece büyük destek sağladı. Kendilerine teşekkür ediyoruz. İyi iş yaptılar. Kürtlerin ihtiyacı da tam buydu. Hepimiz Kürdüz, kimimiz Irak'ta, kimimiz İran'da, kimimiz Suriye'de kalmışız. Vallahi Kerkük'lü bir Kürdün hakkı ve derdi bizim derdimizdir. Onların da Kamışlı'nın derdinin kendi dertleri gibi gördüklerini biliyorum. Diyarbakır'daki yaşanan acının Kürdistan bölgesinde yüzünü biliyoruz. Bu yüzden çok iyi bir rol üstlendiler. Nevruz'da da temsilciler geldi, görüşmelerimiz oldu. Bu sürecin başarılı olmasını istiyorlar. Bunu görüyoruz. Bu son 5-6 aydır Kürtlerin arasında ortaya çıkan bu vesayeti birliği devam ettirmemiz gerekiyor. Birbirimize yardım etmeliyiz. Birbirimizin hakları için, hukuku için, siyaseti için yardım etmeliyiz. Biz bir milletiz, bir diliz, coğrafyamız bir ama farklı ülkelerin vatandaşlarıyız. Bundan sonra Kürdistan bölgesinin Kürtler arasında birlik ve meselesi üzerinde daha fazla durması gerekiyor. Çünkü Sayın Öcalan Kürt birliğinin çok önemli olduğunu söyledi. Bir ulusal konferans toplansın dedi ve Said Mesut Barzani isterse başkanı olsun dedi. Bunlar önemli şeyler. 3-4 yıl önce öyle değildi. Kürtler arasında engeller vardı. Bu süreçle birlikte onlar da kalktı. Ben şahsen çok memnunum. Partimiz de çok memnun. İnşallah böyle devam eder. Süreç böyle devam ederse biz de gelip gideceğiz. Görüşmelerimiz devam edecek. Onların fikrini alacağız. Kendi fikrimizi onlara söyleyeceğiz. Bizim taleplerimiz olursa onların üzerinde duracağız ama iyi görüyorum ve iyi gidiyor. Biraz Kürt Birliği üzerinde duracağız ama artık Kürdistan bölgesi hükümetinin de kurulması lazım. Orta Doğu kaynıyor, savaş var, her şey var. Yani oranın hükümetsiz olması bizi de rahatsız ediyor. Hükümetsiz hükümet olsaydı daha iyi ve kolay olurdu. Bizim de onların da isteği bu. Kürtlerin işbirliği için büyük bir rol üstlenmemiz lazım. Bu süreçte üzerlerine bir şey düşerse yapacaklarımıza, yapacak inancımıza. Sanırım bu süreç Kürtleri de yakınlaştı. Evet, çok doğru söylüyorsunuz.
Şimdiye kadar herkes kendi politikasını devam ettiriyordu. Şimdi artık görüyoruz ki genel Kürt siyaseti herkesin derdi olmuş. Bu iyi bir şey, sürecin başlamasıyla birlikte en iyi şey şimdi isteklerimizin, sözlerimizin, duruşumuzun en iyi şekilde bu süreçte ortaya çıkması oldu. Bunu devam ettirmeliyiz. Bildiğiniz gibi PKK gerillaları dışında KCK ve PKK yöneticilerin durumu da netlik kazanmış değil. Sürecin sonunda KCK ve PKK yöneticileri için nasıl bir formül öngörüyorsunuz? Onlar Türkiye'ye mi dönecek, başka bir ülkeye mi geçecek yoksa Kürdistan bölgesinde kalmaya mı devam edecekler? Muhtemelen bir plan vardır. Şimdiye kadar bu konu gündemimize gelmemeli. Gelseydi söylerdim ama muhakkak bir plan vardır. Nerede kalacaklar? Kürdistan bölgesinde kalacaklar mı, kalmayacaklar mı? Bu konuları konuşmak için çok erken. Önümüzdeki günler netleşecek ve biz de sizin sorularınızın cevabını vereceğiz. DEM Parti olarak kongre hazırlıklarınız var. Öcalan'ın DEM Parti'nin isminin Demokratik Cumhuriyet Partisi olması yönünde bir önerisi var ve isim değişikliği de dahil olmak üzere DEM Parti kongresi ne tür tarz bir değişiklik yapmayı planlıyorsunuz? Doğru, sürecin en büyük faydası DEM Parti oldu. Çünkü bizim büyük bir için zemin açıldı. Açıldı şimdiye kadar baskı görüyor ve tutuklanıyorduk. Millet partimize gelmekten korkuyordu, yanımıza gelmekten korkuyordu, etkinliklerimize, programlarımıza gelmekten korkuyordu. Demokratik bir zemin oluşursa bu bizim çok işimize yarar. Bu da büyüyeceğimiz, zeminimizin büyüyeceği anlamına gelir. Büyürsek, zeminimiz büyürse kendimizi de büyük organize etmemiz lazım. Bilgi birikimimiz açısından, sayısal olarak artması açısından. Bu iş daha iyi yapacak arkadaşlarımız var. Biz de kendimizi yenileyeceğiz. Gücümüzle, ittifakımızla, örgütümüzle birlikte önümüzde de yeni günler var. Bunun üzerinde çalışıyoruz. Son sorumu sormak istiyorum. Fakat aslında bu benim sorum değil. Bir süre önce haber için Rûdaw olarak Yüksekova'da bulunurken bir vatandaş bana sürecin sonunda Selahattin Demirtaş'ın serbest kalıp kalmayacağını sormuştu. Ben de kendisine sorunun cevabını bende olmadı ama Ankara'ya dönersem soruyu Tuncer Bakırhan'a soracağımı söylemiştim. Aynı soruyu size sorayım. Süreç sonunda Demirtaş ve siyasetçilerin serbest kalma ihtimali var mı? Zaten onlar serbest bırakılmazsa bu sürecin başarılı olmadığı anlamına gelir. Eğer süreç başarılı olursa kimse cezaevlerinde kalmaz. Selahattin Başkan da, Figen Başkan da, Leyla Güven, Ayşe Gürkan. Şimdi bütün isimlerini saysam belki 3-4 saate bitiremem. Zaten bu sürecin bir ayağı da cezaevi tutuklu ve sürgündeki arkadaşlarımızdır. Kürdistan bölgesinde de binlerce arkadaşımız var. KCK'lı, PKK'lı değiller ama bizim siyasetimizi yürüten ve devletin ceza verdiği kişiler. Aslında ceza alacaklar bir şey yok ama biliyorsunuz siyasiler üzerinde şimdiye kadar çok büyük bir zulüm vardı. Onların hepsi dönecek ve cezaevindekiler de hepsi çıkacak. Zaten böyle olmasa o süreç doğru gitmiyor demektir. Çok teşekkür ederim. Son mesajınızı da almak isterim. Tuncer Bakırhan, çok memnun oldum. İlk defa Kürtçe bir röportaj yapıyorum. İnşallah halkımız memnun kalır. Bundan sonra daha cesur olacağız. Belki artık röportajlarda ve konuşmalarda kendi dilimizi kullanırız. Size de teşekkür ediyorum. Var olun. Televizyonun rolü çok büyük. İyi biliyorum. Hem Kürtler arasında hem Orta Doğu'da sizi dinliyorlar, izliyorlar. Üzerine ne düşünüyorsa sizin de yapmanız lazım. Üzerinize ne düşüyorsa. Türkiye'de medya dili kirlendi. Temiz bir dile ihtiyaç var. Sizin de temiz dil kullananlar arasında olduğunuza inanıyoruz. Size başarılar diliyorum. Herkese başarılar diliyorum. İnşallah daha iyi günleri, daha iyi haberleri sizin aracılığınızla halkımıza, Kürdistan halkına vereceğiz. Çalışmalarınıza selamlarımızı sunuyorum. Halkımıza, Kürdistan bölgesi halkına selamlarımı sunuyorum.
Rûdaw, ben teşekkür ederim. Doğrusu benim için de çok keyifli bir söyleşi oldu. Teşekkürler. Arkadaşlar, bu okuduğumuz tabii ki röportaj Tuncer Bakırhan'la Barzani'nin gazetesi veya televizyonu Rûdaw yapmış. Dolayısıyla bunu okumuş olduk size bilgilenmeniz açısından. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.